Aleyküm arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzda aracın elektrik tesisatı bağlantılarını yapmaya çalıştık. Tabi ne kadar doğru gösterebildik. Buralardan şey sarktığına bakmayın. Römorku bağlayıp denedikten sonra alt izolasyonu bağlayacağım aracın.
Aracımız transporter.
Transporter T altı. Şimdi römorkumuz şu. Elektrik tesisatı yok arkadaşlar. Elektrik tesisatı bağlıyoruz. Sıra geldi dişi soketi bağladıktan sonra erkek soketi bağlamaya. Şöyle açılıyor bu. Açtık. Bunun üst tarafı vidaları içindeydi. Az önce ben bakmak için çıkardım. Böyle çıkardık. Şunu da aldık. Şimdi bunun şu altındaki şu tırnak en alta denk geliyor arkadaşlar. Şuraya şöyle binecek. Şöyle bakın şura. Diğer kapak da geliyor böyle.
Üstüne oturuyor.
Üstüne oturuyor şu şekilde. Burası önemli. Burası önemli çünkü bura çeki demirinde şöyle gösterelim hocam. Altta bakın şurada bunun tırnağı var. Geçeceği tırnak var arkadaşlar.
He.
Heh. Şimdi o dursun. Bunu böyle açıyoruz arkadaşlar. Şuradan ilk olarak şu şeyi kontrol kalemi gerek. Lastiğini, bu lastik önemli. İlk olarak şunu kablonun içine geçiyor. Buradan ötede kablo rengi falan fazla incelemiyoruz arkadaşlar. Buradan bağlıyoruz, arkadan yakıyoruz. Ee, hangisi yanıyorsa onu ona bağlıyoruz. Buradan sonrası kolay yani. Ha. Şimdi bunların ben birkaç tanesini açtım. Şöyle yan keskiyle diğerlerini de açıyoruz. Bunlara şuraların dirençli olması için azıcık lehim yapıvereceğim az sonra. Sonra içine bağlayıp sıkacağım. Bu arada lehim makinamı bağlayayım, ısına dursun.
Hı. Evet ustam.
Bu ısına dursun. Şunları tekrar kesmeye devam edelim. Şöyle bir santim kadar arkadaşlar.
Evet ustam.
Heh. Kablomuzun geri kalanı romorkun altından arka stoplara doğru gidecek arkadaşlar.
Evet.
Bu lehim makinamızı ısınırsın. beş dakika donduralım hocam.
Ustam bu kablomuz şey mi? Yani römork kablosu mu oluyor bu?
Ha, yedili T T R N kablosu mu ne diyorlar? T T bilmem ne kablosu diyorlar. Bildiğimiz yedili kablo arkadaşlar.
Evet. Römorkun uzunluğuna göre aldınız yani.
Evet.
Tamam ustam.
Ha. Şimdi arkadaşlar lehim makinamızı ısındırdık.
Evet.
Bunun kabloların direncinin yüksek olması için şöyle biraz lehim erittirip üstüne yağ yap.
Evet ustam.
Ha. Olay bu. Bir tane daha yapalım beraber.
Hı. Yani vida sıktığı zaman bu kablolar kopmaz.
Heh.
Şey olmaz. Bu şekilde ben devam edeceğim arkadaşlar.
Heh.
Tamam mı?
Evet ustam.
Şimdi arkadaşlar şurada oradan içeride biri frene bastı. Sokette yeri nere? Fren, onu bulduk. İşte geri vites, park, sağ sinyal, sol sinyal hepsini belirledik.
Renklerini de yazdık.
Evet. O bu şemasını çizdik. Sağ, daha sonra kablo renklerini yazdık. Karşılarına misal siyah park, kırmızı fren gibisinden yazdık. Oradakinin şu renklerin aynısını oradaki yerine denk getirmeye çalışıyoruz şu anda. Ben bunu alacağım. Şöyle yerine tutturacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Oradaki şemaya bakarak da bunları bağlayacağım. Mesela ben biliyorum şu şey şase. Şuradan ittirip şaseyi bağlayacağım. Ben bunu böyle aklımda tutuyorum. Böyle yerine bağlanmış gibi şimdi bunları bağlıyorum. Hatta birini beraber bağlayalım hocam. Mesela şase olduğunu bildiğim kabloyu söktüm.
Evet ustam. B, B.
Renklerin önemi yok. İstediğinize bağlayabilirsiniz dedik de arkada da parkları bağlarken şurada yazdığım kağıda bağlayacağım. Ha, beyaz şaseymiş diyeceğim.
Sıfır. Evet.
İşte kırmızı frenmiş diyeceğim. İşimi kolaylaştırmış olacağım. En alt nereydi? Bura. En altı sağdan bir üstü şeydi. Ee, şaseydi. Şaseyi şaseye bağlıyorum. Heh.
Hepsini tek tek yapacağız.
Şimdi bunların hepsini bu şekilde şuradaki şekildeki konumuna göre bağlayacağım arkadaşlar. Bağlayalım hocam, öyle görüşelim. Şimdi arkadaşlar buradaki şekle göre, oranın pozisyonuna göre burayı alta getirdik. En altta ne varmış? Mesela sağ sinyal. E bunun bir üstünde ne var? Şase, bir üstünde sis, bir üstünde sol sinyal gibisinden böyle çember oluşturduk.
Renklere göre.
Monteledik renklerine göre. Şimdi bunu tırnağımız alta gelecek şekilde yerine oturtuyoruz. Zaten başka şekilde oturmaz. Bakın böyle arkadaşlar. Şunu da getirdik, böyle oturttuk. Heh.
Vidamız da burada.
Vidalarımız orada. O vida niye üç tane hocam? Eksik bir şey koymadık değil mi? Yok.
Biri yedek.
Burada vidalanacak yeri yok.
Biri yedektir ya.
Evet. Şimdi vida şeyimizi yerine oturttuk. Bu şunu getiriyoruz arkadaşlar.
Hı.
İzolasyon malzemesini.
Bu içine mi giriyor?
Hı, içine giriyor. Şu vidalarımızı biraz sıkayım, öyle devam edeyim. Şuradan vidamızı attık. Pardon.
Şuradan. Lan bu küçük bir şeymiş ya. Buna küçük bir şey bulacağım hocam. Tornavida şimdi.
Ufak tornavida.
Evet. Az donduralım hocam. Şöyle küçük tornavidamızla sıktık.
Evet, ufak tornavidayla ufak.
Boşluklarını aldık. Aşırı sıkmadan önce şunu oturtmaya çalışıyoruz.
Ha, oraya vidalanıyor zaten.
He, civata bunu sıktıkça o içindeki malzeme gidecek zaten içine. Normal sıkıp bırakıyoruz arkadaşlar. Vidalarımızı tekrar yokluyoruz. Yalama edecek şekilde çok sıkmıyoruz. Şimdi bu hazır.
Evet.
Şuradan getirdik, bir de denemesini yapıyoruz.
Giriyor mu diye.
Çok güzel girdi. Şimdi kablomuzun ucunu takip edip takip edip arkadaşlar içeriden birisi şey yapacak. Ee, lambaları yakacak. Ben bunu açacağım. Kabloda bir durum var mı diye bakacağız. Mesela şöyle az bir şey açayım. Ha. Şimdi arkadaşlar o bağlantıyı yaptıktan sonra kablonun ucunu getirdik, deneme yapıyoruz.
Evet usta.
Şaseye, kontrol kaleminin şasesini bağladık. Dayıcım sağ sinyali yakar mısın? Sağ sinyalimiz yanıyor. Orada yanıyor mu? Yanıyor. Sol sinyali yak dayıcım. Sarı soldu. Sol sinyal de yanıyor. Bakıyoruz. Ee, sis maviymiş. Sisleri yak dayıcım. Sisimiz de yandı. Ondan sonra park siyahmış. Parkı yak dayıcım. Park da yandı arkadaşlar. Fren kırmızıymış. Dayıcım frene basar mısın? Bırak. Tamam. Kırmızı. Kahve geriymiş. Geri vitese atar mısın dayıcım? Boşa çıkar dayıcım. Tamam. Ne kaldı?
Beyaz da şase.
Beyaz da şase bitti. Tamam arkadaş. Şimdi gidip stopları bağlıyoruz.
Evet usta.
Kapat dayıcım. Römorkun sahibi arkadaşımız stopların burada olmasını istedi.
Römorku şöyle göstereyim ben.
Ha, kapı açılınca değmesin diye. Römorkun burada civataları var ya, getiriyoruz.
İz yapıyoruz.
Şöyle bir sağa bir sola boyada iz açıyoruz şu şekilde. Buralardan şimdi civata deliklerini deleceğiz.
Hı.
Hı.
Birini deldik. Şimdi hocam bir dakika geliyorum. Şimdi deliğimizin yerinin doğruluğuna tekrar baktım arkadaşlar. Matkabın ucu aşağı yukarı sağa sola kayıp. Şöyle bir şeyle buraya iz açıyoruz. Matkap sağa sola kaymasın diye. Gene de yürüdü mü ne? Çekiç küçük çekiç. Az büyük bir çekicimiz olsaydı şimdi yanımda. Heh. Şimdi tekrar deniyoruz. Arkadaşlar.
Otur.
Hemen hemen olmuş gibi ama olmamış. Panik yapmıyoruz. Bir büyük tığla bir daha deliyoruz.
Evet usta.
Şimdi bir daha deniyorum. Olacak. Eğer bunu da genişletirsek bu iş olacak. Heh. Şu anda yanlış yerden delmenin cezasını çekmiş olduk. Tamam. Şu kabloların geçebilmesi için bir delik de alttan delinecek. Göz kararıyla bakıyorum. Yerini belirliyorum. Şurada arkadaşlar. Hemen buraya bir çizik atıyorum. Tamam.
Tam ikisinin ortası.
He. Önce küçükle bir delik deleceğim hocam.
Evet.
Evet.
Hı. Şuradan kabloları içeri göndereceğim. Denemek maksatlı. Evet. Deliklerimizin yeri yurdu güzel arkadaşlar. Şimdi birinin montajını gösterelim, diğerini biz yapacağız.
Evet.
Bu şekilde. Buradan vidalarını sıktım mı bu iş bitiyor arkadaşlar. Yalnız vidalamadan önce şu kablonun dibine bakın. Bakın hemen zedeledi bile kabloyu. Şey yapacağım. Bant saracağım. Bir de karşı taraftan matkabı vurup gel hocam. Buraların çapağını aldıracağım arkadaşlar. Şu şekilde malzemeye zarar vermemesi için bunu yapıyoruz. Hafiften de bir zımpara süreceğim şimdi onu. Sonra vidalayacağım arkadaşlar.
Evet ustam.
Dondu. Şimdi arkadaşlar kabloyu zedelememesi için demiştik. Yalıtım malzemesi soktuk yerine.
Üst tarafına bantlıyorum.
Üstünde şuradan yalıtım malzemesi beri kaymasın diye bantlıyorum. Şimdi bunu tekrar içine gönderiyorum. Heh. Çok güzel oldu. Önce pulları sonra somunları denk gelecek şekilde tutturup sıkacağım. Bunun montajı bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu bağlamıştık. Şöyle göstereyim. Boynuz lambaları da takoz lamba da derler. Böyle aynı teknikle deliklerini deldim. Şuradan gözükmüyor ama izolasyonu taktım. O izolasyonu dibine kadar geçiyor. Burada da şimdi alttan şöyle göstereyim. Soket bağlı. Şu aşağıda gözüken kablo şeye gelecek. Kenardan şasenin dibinden gelecek. Buradan kablolara çıkacak. Ben onu çekeyim, şasiye cırtlayarak getireceğim. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar <clears throat> bayağı bir yol kat ettik. Şöyle gösterebilirsem. Kabloyu oradan şasenin arasına komple getirdim. Buradan böyle şuradan çıkardım. Bunu buraya sabitleyeceğim.
Şimdi bu kapak, şu kapak şöyle aşağı yukarı hareket ettiği için dayım da bunu kapağı istediği için bir kere dolansın diye buradan getirdim. Karşıya çıkardım. Buradan da götürdüm, diğer stopa verdim. Şuradan da şu fiyat uygun kablodan aldım. Buradan gelecek. Şu takoz lambaya park ve şase bağlı. Buradan yukarıya bağlı. Yukarıya da bu arada bir tane taktık. Yukarıda sarının ters olmasını istedi daim. Aşağıda kırmızıya bakıyor. Ondan sonra gitti. Araç herhangi bir bu led lambalar sayesinde herhangi bir arıza lambası falan yakmadı. Şöyle de size göstermeye çalışayım. Bakın şu anda parkları yanıyor aracın. Orada da parkları yanıyor. Gidelim bir de arıza lambası var mı diye bakalım. Geldik aracın içine girdik. Parkları yanıyor. Şimdi kontağı açıyorum. Araç geri viteste olduğu için karavanı görüyor. Şimdi o ses kesilecek arkadaşlar. Geri viteste. Bir süre geri vites e, romorku görüyor, böyle ses yapıyor. Bakın sol sinyal yanıyor, sağ sinyal yanıyor. Şu anda arkada hepsi yanıyor. Ama arıza lambası yok. Olsaydı şurada yanardı. Mesela bu aracın ön farları farklı, arıza lambası yaktırıyor. Şey far var. Bu led far dedikleri. Bakın farları yaktım. Gene de yaktırmadı yani. Hani bazen yaktırıyor o farları. Ee, şu anda bir sorun yok arkadaşlar. O arkaya bir daha gideyim. Buradan getirdim. Önce buraya cırtladım. Direkt götürdüm. Şuraya, şu bölmeye bir bisiklet şeyi yapılacak. Bisiklet taşıma malzemesi aparatı yapılınca onun altından geçmiş olacak. Komple şaseden geliyor. Buradan bu şekilde bağladık. Aynen bir park. Şu kablonun birini parka, birini şasiye bağladım. Getirip bu takoz lambalara bağlayacağım iki tane. Ondan sonra yukarıdan dolandırıp kabloyu getirip bunlara da bağlayıp işi bitirmiş olacağız. Arkadaşlar led ampul kullanırsanız bir sıkıntı olmuyor. Bunu da ifade etmek istiyorum. Çok da güzel bir görüntüsü oldu. Fren, bunda fren, park, sinyal ve geri vitesleri var. Yedili kablo almanız gerekiyor. Burada kabloların bir kısmı artıyor. Şurada. Burada yeşil kablo artıyor. Bir de sis farımız olmadığı için mavi kabloyu kesiyoruz şuradan dibinden. İkisi artıyor ama siz yine de yedili alın çünkü oraya kadar yedili geliyor. Arkadaşlar böylece yani ufaktan belki bir faydamız olur diye paylaşmak istedim. Hürmetler, saygılar, hayırlı günler.